Evet arkadaşlarım, hadi bakalım. on soruluk bir özet yapacağız arkadaşlar. O, bu on soru üzerinde bilinmesi gerekenleri anlatmaya çalışacağım. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım. Bakıyorsunuz kökün içinde ne var? X eksi bir var. Peki kök, karekök içinde kaç dört arkadaşlar? on altı değil mi? Herkes biliyor bunu. Karekök içinde on altı dört eder. Demek ki x eksi birin on altı olması lazım. Yani x'ten bir çıkınca sonuç on altı oluyor. E peki kaçtan bir çıkınca sonuç on altı olur? on yediden değil mi? Eksi bir karşıya artı bir olarak geçmiş olur. X eşittir on yedi diyorum. Bakın bu gösterim denklem ise denklem çok önemli. Çok önemli arkadaşlar. Yani şunu düşünmeyi öğrenin, rahat edersiniz. Bütün lise hayatınız olursa üniversite hayatınızda. Evet. Buraya bakalım. Bu tarz sorular görünce ne yapacağız arkadaşlar? Karekök seksen bölü karekök dört yüz beş çok büyük sayılar gibi değil mi sanki? Ama biz bir şey biliyoruz. Ee, tam kare çarpanları varsa eğer bunların daha sade bir halde yazılabiliyorlar. Tam kare sayıları bir hatırlatayım ben size. Tam kare sayılar birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, yirmi beş, evet otuz altı, kırk dokuz, değil mi? altmış dört, seksen bir, yüz, hatta yüz yirmi bir, değil mi? Biliyorsunuz bunlar. Bunlar eğer çarpan olarak varsa bizim işimizi çok kolaylaştırırlar. Örnek veriyorum. Mesela x sayısı neymiş efendim? Karekök içinde seksenmiş. Acaba seksenin bunlardan bir tanesi çarpanı mı? Bakıyorum. Burada on altı bana göz kırpıyor arkadaşlar. Çünkü seksen dediğimiz sayı on altı çarpı beştir. Değil midir? Peki bu on altı kare, kare, tam kare bir sayı olduğu için kökün önüne gelebilir. Nasıl gelir kare, kökün önüne? dört olarak. Çoğunuz bunu biliyor zaten. Yine de anlatıyorum. dört kök beş. Y sayısına bakıyorum. Karekök içinde dört yüz beş. Acaba var mı bunlardan bir tanesi? Burada bu sefer seksen bir bana göz kırpıyor. seksen bir çarpı beş olarak yazılabilir dört yüz beş sayısı. seksen bir öne nasıl gelir? dokuz olarak. dokuz kök beş. Bakın. İkisini de mümkün olduğunca daha sade bir halde yazdım. dört kök beş ve dokuz kök beş artık elimde. Şimdi adım ikide ne yapıyorum? Önce büyük kökü açıyorum. Ne varmış efendim içeri, x yerine dört kök beş bölü dokuz kök beş. Bunlar sadeleşirler değil mi şu anda? Ne oldu? Kök içinde dört bölü dokuz. Bunları da ayrı ayrı yazabiliyorum arkadaşlar. Köklü sayıların böyle bir özelliği var. Karekökte dört dışarı nasıl çıkar? iki olarak. Nasıl çıkar dışarı? üç olarak. E cevap da bu o zaman iki bölü üç. Evet, bunlar kimdi? Tam kare sayılardı.
Böyle bir şey gelirse aklınıza tam kare sayılar gelsin. Buraya bakalım. İki bilinmeyenli iki tane denklem. Bu bir denklem sistemidir arkadaşlar. Bakın neymiş bu? Bir denklem sistemi. Bu bir nedir? Denklem sistemidir. Şimdi iki tane kök x ile beş tane kök y toplamı on altı yapıyormuş. üç tane kök x ile kök x'ten bir tane kök y çıkarırsam da sonuç yedi yapıyormuş. Bu demektir bu. Burada denklem sistemini çözmek için ne kullanacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Ne kullanacağız? Yok etme metodu. Bu soru anahtarı bu. Neden? Aşağıya bakarsanız eğer eksi kök y var. Yukarıda artı beş kök y var. Demek ki ben bu aşağıdaki denklemi beş ile genişletirsem, yani denklemdeki bütün terimleri beş ile çarparsam, to-, taraf tarafı topladığım zaman bunlar yok olacak. Hemen gösteriyorum. iki tane karekök x artı beş tane karekök y eşittir on altı. beş ile çarpınca on beş tane kök x eksi beş tane kök y, ki zaten amacım bunları e, bakın artı ve eksi olarak denk getirmekti. Eşittir otuz beşe. Şimdi taraf tarafı topluyorum. on yedi tane kök x. Evet, bunlar birbirini götürdüğü için değil mi? Taraf taraf toplanınca ne eşit olması gerekiyor? elli bire. Öyle ise bak şimdi hemen düşünüyorum. Hiç canını sıkma. Sayılar tuhaf gelebilir ama aslında alakalı sayılar. on yedi ile kök x çarpılmış elli bir olmuş. on yedi ile neyi çarparsan elli bir olur? üçü. Demek ki buradaki kök x ne eşit olması lazım? üçe. Peki kök x x ise, şey, kök x üçe eşitse x'in ne eşit olması lazım? dokuza. Adım bir. Adım birde x'i bulduk arkadaşlar. Adım ikide de y'yi bulalım. Peki nasıl bulacağız? X gördüğümüz yere bakın burada dokuzu bulduk mu? Ne yapacağım? Bunu burada yerine yazacağım. Yerine yazınca ne olacak arkadaşlarım? Orası üç çarpı karekök dokuz. E, karekök dokuz gene üçtür. Eksi karekök y eşittir yedi. Dediğim gibi ne yaptım? Yerine yazdım. Şurada şu denklemde yerine yazıyorum. Bunu da gösterelim de. Şöyle yerine yazıyorum. Evet, o zaman ne oluyor bakalım? üç kere üç dokuz. dokuzdan kök y çıkmış, sonuç yedi olmuş. dokuzdan iki çıkarsa yedi olur. Demek ki kök y'nin iki olması lazım. O halde de y'nin dört olması lazım. Bunu anladığınızı düşünüyorum. X dokuz, y dört. Bunların toplamları sorulduğu için doğru cevap C şıkkı. Dördüncü soruya bakıyoruz.
Evet, bu soru buradaki zorluk seviyesi yüksek sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bilinmesi gerekenlere e, şurada bahsediyorum biraz size. Şimdi arkadaşlarım, karekök demek, buraya bir şey yazılmadığını görüyorsunuz değil mi çoğu zaman? Aslında orada bir şey var arkadaşlar. Burada bir gizli bir tane iki var. Ve bu sayı üslü sayı olarak da yazılabilir. O zaman şöyle yazılır. X üzeri bir bölü iki. Bunu anlamaya çalışma, bunu bil. Eğer burası üç olsaydı o zaman da x üzeri bir bölü üç olacaktı. Bu bilgidir. Bu kadar. Bunu bil ve tut. Bu kadar. Şimdi başka bir bilgi ne? Diğer bilgi de şu. Hatırlayalım onu. Üslü sayılarda kuvvetin kuvveti varsa bu kuvvetler ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Mesela nedir bu? X üzeri altıdır. Bu bilgi, bu iki bilgi bana bu soruyu çözecek arkadaşlar. Bunlar burada bir yerde dursunlar. Başlıyorum. Şimdi dokuz dediğimiz sayı nedir arkadaşlarım? üçün karesidir değil mi? yirmi yedi nedir? üçün üçüncü kuvvetidir. O zaman ben aynı soruyu şöyle yazabilir miyim acaba? üçün karesinin x artı ikinci kuvveti bölü üçün üçüncü kuvvetinin x eksi birinci kuvveti. Nerede arkadaşlarım? Üçüncü dereceden kök içinde. Unutmayın. Burası nedir? Burası kökün derecesidir. Ben yazalım mı bunu buraya? Kökün derecesi. Evet. Ne eşitmiş? seksen bire. seksenin de, seksen birin de bir özelliği var. O da nedir? üçün dördüncü kuvvetidir. Öyleyse düşünelim bakalım. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada belki şu şık bir işlem olabilir bakın. Şimdi burada kare, küp kök var. Yani kökün derecesi var burada. Hiç hoş değil. Bundan kurtulmak için ne yapabilirim biliyor musunuz? Bundan kurtulmak için her tarafın kübünü alabilirim. Yani bakın bütün bu köklü ifadenin kübünü alabilirim. O zaman ne yapmam gerekir? Buranın da kübünü almam gerekir. Peki bu bana ne sağlayacak? Bu bana şunu sağlayacak. Buradaki kökün derecesi olan üç ile buradaki normal olan normal kuvvet birbirini götürecektir. Kök mök kalmayacaktır dolayısıyla ortada. Sağ taraf şöyle olacaktır. Kök kaybolduğu için sadece ne yapacağım? Artık e, üslü sayıları daha sade biçimde yazmak için kuvvetin kuvveti var burada. Ne yapacağım? Onları çarpacağım ve daha sade halde yazacağım. üç üzeri iki x artı dört. Anla orayı. Bölü üç üzeri üç x eksi üç. Neye eşit olması lazım? üç üzeri, bak buraya, ne? on iki değil mi? on iki. Öyleyse Bölme durumunda üslü sayılarda kuvvetler çıkarılıyordu arkadaşlar. Taban aynı kalıp kuvvetleri çıkarıyorduk. iki x artı dörtten üç x eksi üçü çıkaracağım. Bunu zihne yapacaksınız arkadaşlar. Bunlar kalem yapacak şeyler değil. iki x'ten üç x'i çıkardın. Ne oldu? Eksi x. Tamam, bunlar bitti. Bir de sayılara bakalım. Normal sayılara. dörtten eksi üç çıkaracağım. dörtten eksi üç. Yani şu oluyor aslında. dört eksi eksi üç. Ne yapıyor? Hop artı yapıyor. Ne oluyor sonuç? yedi. Demek ki eksi x artı yedi olmuş oluyor burası. Karşı taraf zaten üç üzeri on iki sade bir halde duruyor. Bunların birbirine eşit olması için ne olması lazım? Zaten tabanlar aynı. Demek ki kuvvetlerin de aynı olması lazım ki bakın arkadaşlar aradaki eşitlik sağlansın. Zaten tabanlar aynı. Tabanlar ikisi de üç. Arada eşitlik var. Arada eşitliğin sağlanması için kuvvetlerin de birbirine eşit olması lazım. Evet, dolayısıyla buradan eksi x'in beş olması gerektiği görünüyor değil mi? Bakın yedi ile ne, top, ne toplanırsa on iki olur? beş. Demek ki eksi x'in beş olması lazım. O halde x'in ne olması lazım? Eksi beş. Evet, buraya bakalım. Ben daha önce bir kere yapmıştım da yanlış kayıt yaptım arkadaşlar. Evet. Bakalım. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar tam kare çarpan arıyorsunuz. Mesela ben tek bakışta görüyorum yüz sekiz sayısı. Zaten bu sefer çok çıkacak karşımıza. yüz sekiz sayısı nedir? otuz altı ile üçün çarpımıdır. kırk sekiz nedir arkadaşlarım? on altı ile üçün çarpımıdır. on iki nedir arkadaşlar? dört ile üçün çarpımıdır. Peki neden böyle yazdım ki ben bunları? Mesela altı kere iki yazamaz mıydım? Yazabilirdim ama o zaman tam kare olmazdı. Bakın bütün bu sayıların bir ortak özelliği var. Nedir o? Tam kare olmaları. Yani otuz altı dışarı çıkabilecek. Nasıl? altı olarak. üç de önünde var. O zaman ne olacak dışarı çıkarken? on sekiz olacak. on sekiz kök üç. Değil mi? Çünkü otuz altı dışarı çıktı altı olarak. üç de önünde çarpan var. üç kere altıdan on sekiz. Eksi. Yine aynı şekilde on altı çarpanı var içeride. Dışarı çıkarken dört olarak çıkacak. iki de iki çarpan daha var önünde. O zaman sekiz kök üç artı dört var tam kare olan, dışarı iki olarak çıkacak, artı iki kök üç eşittir deyip devam ediyorum. on sekiz tane kök üçten sekiz tane kök üç çıkarsa on kök üç olur. iki kök üç de burada da var. Ne yaptı toplamda? on iki kök üç.
Altıncı soruya geldik. üçün kaçıncı kuvvet dokuzdur arkadaşlar? İkinci. Bakın. Buradan çıkan sonuç x'in iki olduğudur. X iki olduğunu bulduktan sonra burada yerine yazabiliriz. Burada da x var. sekiz kere iki on altı değil mi? sekiz x. Yani sekiz kere iki on altı. ikinin kaçıncı kuvveti on altıdır? Dördüncü. Demek ki buradan elde ettiğimde ne? Y'nin dört olması gerektiği. Sonra ne yapacağım? Burada yerlerine yazacağım arkadaşlar. Y gördüğüm yere dört yazıyorum. X gördüğüm yere iki yazıyorum. Karekök dört zaten ikidir. iki bölü ikiden sonuç birdir. Yanında bir soru daha var galiba. Evet. Böyle bir soru da gelebilir arkadaşlar sınavda. Şimdi iyi izliyorsun. X eşittir. Hep içeriden başlıyorsun, unutma. Şimdi burada yazılmadığında ne olduğunu anlıyorduk burada? iki olduğunu anlıyorduk arkadaşlar. Bakın x sayısının eşiti nedir? Bunu da bil. Tamam, anlamaya çalışma. iki üzeri bir bölü ikidir içerisi. Dışarıda bir de ne var? on beşinci dereceden kök içine alınmış. Yani bir bölü on beş. Yukarıda anlattığım bilgi aslında. Ama otomatikleşecek şimdi senin için bu. Evet, eşittir. iki üzeri üst sayılarda kuvvetin kuvveti varsa bunlar çarpılıyordu. Bunlar çarpıldığı için bir bölü iki ile bir bölü on beş çarparsan ne yapar? bir bölü otuz yapar. Y'ye bakalım. Y'yi sen söyle. üç üzeri bir bölü üç üzeri bir bölü on. Yine ne olmuş oldu? üç üzeri bir bölü otuz olmuş oldu. Z'ye bakıyorum. O nedir? beş üzeri bir bölü beş üzeri bir bölü altı. O da ne yapar? beş üzeri bir bölü otuz yapar. Bizden bunları kıyaslamamızı istiyor. Biz bu sayede neyi bulduk arkadaşlar yaptıklarımız sayesinde? Bakın bütün kuvvetler aynı. Bütün kuvvetler nasıl olsa aynı. O zaman ne olacak arkadaşlar? Tabanı büyük olan sayı daha büyük olacaktır. Yani en büyük Z'dir, sonra Y'dir, sonra da X. Evet. sekizinci soru arkadaşlar. Bu birazcık bizi uğraştırabilir, çok az. Bu soruda gereken bilgiyi buraya not alıyorum. Eşlenik. Eşlenik. Ne demek eşlenik? Mesela kök üç artı ikinin eşleniği kök üç eksi kök ikidir. Kök iki artı birin eşleniği de kök iki eksi birdir. Hep bir öyle, yani artılıysa eksili, eksili ise artılısını kullanıyoruz arkadaşlar. Hepsi bu. Yani bu kesri bunlarla genişleteceğim arkadaşlar.
Evet. Bu da aynı şekilde. Şimdi burada eşlenik duyar duymaz aklımıza iki kare farkı gelecek arkadaşlar. İki kare farkı gelecek. Yani ne demek o? Bakın. Hatırlıyor musunuz? A kare eksi B karenin açılımı neydi? A eksi B çarpı A artı B'ydi. Bu çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Yani eşleniği duyduğunuz zaman, eşleniği düşündüğünüz zaman aklına bu gelecek hemen. Çok önemli bu. Tamam. Şimdi evet. Aynı ifade devam ediyorum. Yukarı çarptığım zaman kök üç eksi kök iki bölü. Bak şimdi. Kök üç artı kök üç eksi kök iki çarpı kök üç artı kök iki ya bu. Bak aynısı. Yani şuranın aynısı bak. Bir artılı bir eksi. O zaman ne anlama gelir bu? Birincinin karesinden ikincinin karesini çıkar demek bu. Birincinin karesinden ikincinin karesini çıkar demek bu. E kök üçün karesi ne yapar? Kare ve kök birbirini götürür buradaki. Sonuç üç olur. Kök ikinin karesi ne yapar? O da ne yapar? iki yapar. Değil mi? Yani aslında bu gördüğünüz bakın. Şu ikisinin çarpımı, şu ikisinin çarpımı iki kare farkından dolayı üç eksi ikiden doğrudan birdir arkadaşlar. birdir. Artı. Diğer tarafa bakıyorum. Aynı şekilde genişletiyorum. Yukarı ve aşağıya çarpacağım tabii ki onunla. Yukarı çarpınca ne olacak? Kök iki eksi bir bölü yine iki kare farkından kök ikinin karesi iki, birin karesi bir, iki eksi birden bir eksi karekök üç. Bir aşağı iniyorum. Paydadaki birlerin bir anlamı yok arkadaşlar. Kök üç eksi kök iki artı kök iki eksi bir. Parantezini yazmak zorundayım. Eksi kök üç. Bir aşağı iniyorum. Kök üç eksi kök iki artı. Artı içeri dağıtıyorum şimdi. Artı kök iki eksi bir. Çünkü artı içeri dağılırsa değil mi? Eksi kök üç olmuş olur. Sadeleşmelere bakıyorum. Buradaki kök üç ile buradaki eksi kök üç götürür birbirini. Eksi kök iki ile artı kök iki birbirini götürür. Ne kalır geriye sadece? Eksi bir. Bu kadar. dokuza geldik arkadaşlarım. Burada kazanım şu. Ee, buradaki kazanım şu arkadaşlar. Çift kuvvet ve tek kuvvet.
Renk değiştirelim bari. Eğer çift kuvvetse bu bize hemen kim hatırlatacak arkadaşlar? Mutlak değeri. Eğer tek kuvvetse sorun yok. Olduğu gibi. Bakın bu bilgi ne kadar kolay çıkacak şimdi. Şimdi burada kuvvet, kökün derecesi ve kuvvet aynı ve çift bir sayı, yani iki. Bakın burada ne yapıyorum? Burada bunlar birbirini götürüyorlar. Evet, kök mök kalmıyor. Fakat eksi üç dışarı nasıl çıkıyor? Mutlak değer içinde çıkıyor. Mutlak değer içinde eksi üç. Artı. Burada tekler değil mi? üç ve üç yine götürüyor birbirlerine. Ama bu sefer mutlak değer yok. Olduğu gibi. Eksi iki idi. Hala eksi iki. Parantez içinde yazıyorum. Artı iki, on altı değil mi arkadaşlar? on altı dediğimiz sayı nedir ki? on altı dediğimiz sayı iki üzeri dörttür. Bak o zaman burada bir götürme işlemi var. Bunlar da birbirini götürüyor. iki kalıyor geriye. Yani ama çift olduğu için mutlak değer içinde iki. Bu kadar basit. Bir aşağı iniyorum. Mutlak değer içindeki eksi üç dışarı çıkarken önüne eksi alır ve artı üçe dönüşür. Evet. Artı eksiden biliyorsun burası eksi olacak. Artı mutlak değer içindeki iki aynen kalır. Hatırlıyorsun değil mi bunu? Mutlak değer içindeki sayı eğer negatifse önüne eksi alarak çıkar. Ha, eğer içerideki sayı pozitifse olduğu gibi çıkar diyorduk. Artı iki. Devam ediyorum. üç eksi iki artı iki bundan birini götürür. Ne kadar geriye? üç. dokuzu da bitirdik arkadaşlar. on. Bakalım arkadaşlarım, bu da güzel bir soru. Hatta ben bunu yıldızlayayım. Bu tarz bir soru gelebilir. Açık uçluya müsait bir soru çünkü. Şimdi bakın. Burada bilgi şu arkadaşlarım. Kökün derecesi çiftken içeri negatif sayı yazılamaz. Evet. Bu böyle not alınabilir ama ben bunu şöyle alırdım. Ben öğrenci olsaydım şöyle not alırdım arkadaşlar burada. Bakın şöyle yazardım. Hoca böyle anlatmasa bile ben şöyle yazardım. Çiftse burası. Burasının olması lazım. Sıfırdan büyük eşit olması lazım. Bakın. Aynı şey. Yani şu notla şu aslında aynı şey arkadaşlar.
Bu hoca böyle anlattığında ben böyle not alırdım. Saçma gibi gözükebilir ama bana çok şey anlatıyor. Kökün derecesi çiftse içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olacak. Tamam. Dönelim buraya. Şimdi burada yazılmadığında kökün gizli derecesine burada iki. Burada kökün derecesine dört. Demek ki anahtar bunlar arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Burası zaten tek sayı üç yazıyor arkadaşlar burada. Evet. Şimdi demek ki bunlar sıfırdan büyük olacak. Sıfırdan büyük ya da eşit olacak. Bu da sıfırdan büyük eşit olacak. Bu da sıfırdan büyük eşit olacak. Bir şey fark ediyorum. Burada x altı olsa sıfırlıyor burayı. Değil mi? altıdan büyük olsa negatif oluyor. Yani x kesinlikle altıdan büyük değil. Kesinlikle altıdan e, büyük olamaz. altıya eşit olabilir mi? Olabilir. Değil mi? Çünkü sıfır olabiliyor içerisi. Buraya bakalım. X altı olduğunda sıfır oluyor. X yerine altı koyun. iki kere altı sıfır, on iki. on iki on iki çıkarınca sıfır oluyor. Ama altıdan bu sefer de küçük olamıyor burada. Mesela beş koy x yerine. iki kere beş on. ondan on iki çıkar. Eksi iki olmadı. Ya demek ki x sayısı altıdan büyük de olamıyor, altıdan küçük de olamıyor. O zaman geri ne kalıyor arkadaşlar? Demek ki bu durumda a kesinlikle şey, özür dilerim. Demek ki bu durumda x kesinlikle ne? altı. İnşallah yanlış söylememişimdir orayı. Ee, x kesinlikle altı olmak zorunda. O zaman yorumluyorum ve söylüyorum. Bak hala yazıyorum. X eşittir ne olmalı? altı olması lazım. O halde şimdi bakın buna karar verdim. Sonra ne yapıyorum? X gördüğüm yerlere, yerlere artık altı yazacağım. Öyleyse A eşittir bir karar verelim bakalım. X yerine altı yazdığım zaman bakın arkadaşlarım ne oluyor biliyor musunuz? Burası direkt sıfırlanıyor. altı kere iki on iki, on iki, on iki çıktı falan filan. Bu da aynı şekilde öyle. Gitti. Ne kaldı? Sadece ortadaki kaldı. X yerine altı yazacağım. altı artı iki nerede? üçüncü dereceden kök içinde. Devam ediyorum. altı iki daha ne yapar? sekiz. üçüncü dereceden kök içindeyim. Ne yapacağım arkadaşlarım? sekiz dediğimiz sayı iki üzeri üç değil midir? Bir de burada küp kök var. E ne yapacak o zaman? Bunlar birbirini götürecek. Ne kalacak? Sonuç iki olacak. Cevap iki. Evet, on soru çözdük arkadaşlarım. on soru şu an için yeterlidir. Ee, ben bunu atayım. Hadi görüşmek üzere.